Değerli arkadaşlar, Kripto Analist kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine birlikteyiz. Shiba Inu'ya bakacağız arkadaşlar. Shiba Inu'daki güncel fiyat hareketlerini inceleyeceğiz. Bunun dışında yine Shiba Inu ile ilgili yeni bir takım gelişmeler var. Özellikle Shiba Inu'yla ilgili beklenen haber verildi. Shibarium'la ilgili bir takım açıklamalar yapıldı Shiba Inu mucidi tarafından. Bunu da yine sizlerle bu videoda paylaşacağım. Videoya devam etmeden önce sizlerden ricam kanala destek olmak adına abone olmayan arkadaşların kanala abone olması. Yine videoyu beğenip paylaşarak bizlere ikinci bir destekte de bulunabilirsiniz. Şimdiden hepinize ilgi, alaka ve destekleriniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Evet, Shiba Inu son 24 saatte %2.10 arttı arkadaşlar. An itibariyle 5.08071 değerini görüyor. Bitcoin'e göre %1.80, Ethereum'a göre ise %1.59'luk değer artışı söz konusu. Hacim son 24 saatte %22.11 artarak 737 milyon 772 bin 42 dolar olarak gerçekleşti. 24 saatlik hacmin market değerine oranı %3.11 olarak gerçekleşti arkadaşlar. Birim fiyatının artmasıyla paralel olarak market değeri de %2.14 artarak 4 milyar 431 milyon 647 bin dolar olarak an itibariyle CoinMarketCap verilerinde görünmekte. Yine Shiba Inu market büyüklüğü açısından CoinMarketCap verilerine göre 15. sırada bulunuyor arkadaşlar. Evet, genel durum bu şekilde. Shiba'da ciddi bir artış olarak değerlendirilebilir. Çünkü hacim çok büyük. Bu böylesi bir hacimde %2.2'nin artması ciddi anlamda market değerini arttırıyor arkadaşlar ve bu hacmin yine büyük olması genel kripto para piyasalarındaki büyüklüğü de ciddi anlamda arttırmış oluyor. Tetikleyici etki oluşturmuş oluyor arkadaşlar. Evet, Shiba Inu'nun genel durumu bu şekilde son 24 saatte. Şimdi bir de haftalık, kısa, orta ve uzun vadeli durumlarına bakalım. Haftalık olarak %2.30 değer kaybı söz konusu. Aylık olarak %11, 3 aylık olarak %27 değer kaybı söz konusu. Uzun vade bakıldığında ise son 6 ayda %19.56, yıllık olarak ise içinde bulunan arkadaşlar ayı sezonunda ciddi anlamda bir kayıp yaşadı. %76.91 kayıp yaşadı Shiba Inu arkadaşlar. Evet, genel durum bu şekilde. Geçelim şimdi yayımlanan diğer önemli habere. Shiba Inu herkesin beklediği haberi verdi ve bu nedir diye bakıldığında Shiba Inu topluluğu aktif olarak Layer 2 blockchain çözümü Shibarium'un lansmanını bekliyor. Geliştiriciler uzun süredir devam eden ayı piyasasının ortasında Shiba Inu ekosistemini inşa etmeye çalışırken lansman ertelendi. Bununla ilgili birçok kullanıcı Shiba Inu ekosisteminin çekirdek geliştiricisi Shytoshi Kusama'dan Resmi bir açıklama bekledi. Hatta Shytoshi'nin tweetlerinden ipuçları aradılar. Geliştiriciler çıkış tarihi bir sır olarak kalsa da Shibarium Beta lansmanına yönelik bir sonraki adımı açıklıyor. İşte bu detaylar diyor haberde. Yine Shiba Inu mucidi Shibarium için beklenenleri açıkladı. Dün bir tweette Shiba Inu influencer'ı Shib BPP Shiba Inu geliştiricisi Tropius'ta gelen bir mesajı paylaştı. Discord mesajı Shibarium Beta lansmanından önceki bir sonraki ve potansiyel olarak son adıma işaret ediyor deniyor. Tropius'a göre beta lansmanından önce yapılması gereken tek şey belgeleri yayınlamak. Geliştirici paylaşılan mesajda önce web sitesi, sonra dokümanlar, ardından da beta bildiğim kadarıyla yazdı. Shib BPP bir takip tweetinde Shytoshi Kusama'dan bir mesaj da paylaştı. Böylece bunu doğrulamış oldu. Kusama'ya göre sadece bazı son rötuşlar ekleniyor. Ardından belgelerin düzenlenmesi ve yayınlanması gelecek. Sonrasında ise proje başlayacak. Kusama topluluk dışındakilere ulaşabilmemiz için uğraşıyorum diyor. Ardından düzenleyip yayınlanacak çok sayıda doküman var ve ardından Voila diye yazdı arkadaşlar. Genel durum bu şekilde. Shibarium'un beta lansmanına da adım adım yaklaşılıyor. Geliştiricilerin bir yılı aşkın süredir Layer 2 çözümünün piyasaya sürülmesinin ipuçlarını verdiğini belirtmekte fayda var. Shibarium'un en son Eylül ayında piyasaya sürülmesi planlanırken geliştiriciler teknik sorunların gecikmeye neden olduğunu iddia ettiler. Ekip henüz bir lansman tarihi yayınlamadı. Bu da çoğu beklemekten yorulan SHIB topluluğunu hayal kırıklığına uğratıyor. Özellikle geliştiriciler Shiba Inu web sitesinin pazar günü başlayan güncellemesiyle Shibarium beta lansmanına doğru meşhur ilk adımı çoktan attılar deniyor. Kusama projenin Noel tatilinde başlamayacağını açıklamıştı. Bunun yerine topluluk üyelerini bu zamanı aileleriyle geçirmeye çağırmıştı. Bazı üyeler Shibarium'un geliştirilmesinin tamamlandığını ve konuşlandırılmak için doğru zamanı beklediğini düşünmekte. Bu sırada SHIB fiyatı son 2 haftada düştükten sonra 5.080 doların altında konsolide olmuştu arkadaşlar. Evet, genel durum ve haberler bu şekilde. Umarım bu haberler Shiba Inu'da yatırımı olan veya Shiba Inu'ya yatırım yapmayı düşünen arkadaşların değerlendirmelerinde işlerine yarar. Bu videoda tabii verdiğimiz bilgiler arkadaşlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Kimseye ne al ne de sat demiyoruz. Dolayısıyla karınızdan ve zararınızdan birebir sorumlusunuz. Ve bunun böyle olması uzun vadede yatırımcı profilinizi geliştirip daha doğru kararlar almanızı sağlar diyerek videoyu tamamlıyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Kanala abone olup videoyu beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.